Siberian Beast.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte P V P server'ınız arkadaşlar. Ee, bu server'ın alttan linkini verir miyim bilmiyorum şu an. Ee, öylesine yani bu serverda oynamak isterseniz yani oynayın. Böyle e, P V P'nizi falan geliştirmek için yapacağınız şeyler işte. Ee, sesim az kısık gelebilir çünkü yani buradan e, Ender sandığı var işte, buraya e, şeylerinizi falan koyuyorsunuz işte. Mesela bunları koyduktan sonra şuraya geliyorsunuz, yeni kit aldınız diyorsunuz. Ee, mesela geliyorsunuz şu sessiz bir tane vuramıyorum da. Gelemiyor. Hadi bir tane çaktım. Çakamadım. Gelin buraya. Abi benim P V P'm iyi olmadığı için adam bana yani baya baya iyi şeyler yapabiliyor. Evet arkadaşlar, burada P V P'nizi geliştirmek isterseniz işte e, böyle oynayabilirsiniz. E, baya güzel işe yarar aslında. Adama da güzel bir Katniss çaktık aslında. Ha, bu adam ne kadar beleşçi. Bazı insanlar bunun makro olduğunu söylüyor. Ben geçenlerde oynadım da. Abi adamı çok süper yaktık. Bir tane daha. Alamazsın, aldı la adam. Dur dur hemen öldürem onu. Abi öldürürüm. Evet. Abi sen gelme ya, sen gelme. Dur dur. Bir tane daha çaktım ya, yakama. Arkadaşlar şöyle yapmayın işte, böyle yakmak için falan kendiniz ölmeyin. Ben o hatayı yaptım. Ee, arkadaşlar işte böyle bir server tanıtımı oldu ama I P'sini unuttuğum için ya da ben alta koyabilirim ee, I P'sini. Tabi bulabilirsem. Adama da bir tane vuramadım. Laktan mıdır nedir? Abi laktan ya. Hop. Şu... Baksanıza nasıl kaldım. Abicim. İşte arkadaşlar böyle güzel bir tane server. Ee, açıkçası ben hoş bir server olduğunu düşünüyorum. Gel hadi. Aşağı in. Ya bu adam full kılıç dalıyor ya.
Abi görüyorsunuz yani P V P'de çok kötüyüm. Abi buradan yenilenmiyor. Evet arkadaşlar işte böyle bir video. Sonra da, sonra da şunu bir tane daha kapışmak istiyorum. İşte böyle güzel bir tane e, P V P server açmışlar ama sadece sekiz kişi girebiliyor. O sorun işte. Yemin ederim adama vurulmuyor ya. Za. Za. Abi bu adamı kesmeden videoyu bitirmem ben ya. İlla bu adamı alacağım. Sen illa öleceksin koçum. Ya bekle lan, o adama ben Katniss çakacağım. Bir de gitse, bir de gitse. Abi işte böyle e, güzel bir tane server arkadaşlar. E, bir nokta yedi nokta beş ile girebilirsiniz sadece. Onu da buradan söylemiş olayım. Abi gitmiyor. Abi almadan gitmeyeceğim. Lan illa seni alacağım lan. Gel lan buraya. Öldürün resmidir. Arkadaşlar bu arada beş dakika falan olsun videonun sonra kapatacağım. Abi niye adama vurulmuyor? Evet. Arkadaşlar bu şeyin adını da bilmiyorum. Size öylesine çekeyim dedim. Adam bayağı iyi P V P'ci. O adam bayağı iyi P V P'ci. Buradan noobluğumu gördünüz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Survival Games çeke çeke e, bu noobluğumu düzeltmeye çalışacağım işte. Gel artık yeter. Ya sen nasıl bir hacker mısın birader? Ya. Za öldürdüm. Adamla bir kere daha kapışalım. Şöyle bir yedi dakika falan olsun, ondan sonra zaten videoyu bitireceğim. Gel buraya. Evet adama bir kere vurduk. Bir kere daha vuramadık. Arkadaşlar bak bu sadece server üç kişilik. Yani üç kişilik değil sekiz kişilik işte. Ee, yani girebilirsiniz. Yani büyük bir şans eseri olur sizin için. Yani girebilirsiniz de geceleyin falan girmeniz lazım.
Abi tam basıyorum. Tam öldüreceğim adam öldürüyor ya beni. Abi uzaktan bir tane daha deneyeyim. Adam herhalde yüz otuz sekiz level olduğu için artıdan bir şeyler falan kazanmış. Abi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Böyle yaparsak işte. Abi helalimsin ya. Bu adama buradan yani çok iyi oynadığı için ya makrodur ya da çok iyi oynuyordur. Adam belki pro olabilir. Adam e, level atladığında falan görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bayağı burada oynamış adam herhalde. E, adamla bir kapışmaya girdik. Lan. Adamı da yaktım ya adam. İnşallah sesim de geliyordur açıkçası. Gelmiyorsa yani. Kusuruma bak. Ya! Yeter ama. Gel lan gel. Arkadaşlar bu adamı aldıktan sonra videoyu bitireceğim. Gel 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 artık gel ya. Arkadaşlar videonun ismini buldum. Noob Hasan. Ya bu serverda lag var ya da ben çok noob'um. Ee, evet arkadaşlar yeni çarımı zaten biliyorsunuz. Ee, bu arada yirmi abone özel video çekmiştim. Yok lan harbici bu adam pro ha. Ya da canım çok hızlı doluyor. Ee, arkadaşlar yedi dakika olmuş. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dur dur. Öldürdükten sonra bitirsem. Ya da adamı öldürdükten sonra mı? Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok e, böyle e, kapışmaları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.